Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece üç malzemeden oluşan nefis bir patatesli bazlama tarifi hazırladım. Bu tarifimizde ne süt ne de su kullanmıyoruz. Sadece patates, tuz ve unla birlikte harika bir hamur hazırlıyoruz. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için altı adet orta boy patates kullanıyorum. Patateslerin kabuğunu soyduktan sonra küp küp doğrayarak güzelce yıkadım ve süzgece aldım. Şimdi tencereye alıyorum. Daha sonra üzerine hafif geçecek şekilde su ekliyorum. Tencerenin altını yüksek ateşe getirerek patatesleri kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığı zaman tencerenin altını kısık ateşe getiriyoruz. Kapağını da yarı açık şekilde bırakıyoruz ve kaynatıyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakikanın sonunda patatesler pişmiş oluyor. Patatesi kontrol ettiğim zaman pişmişti. Hemen süzgeçle ayrı bir kaseye alıyorum. Patatesi iyice süzerek kaseye alıyorum. Hiçbir şekilde su olmaması gerekiyor. Patatesin tamamını süzüp kaseye aldıktan sonra iyice eziyoruz. İçerisinde hiçbir büyük parça kalmayana kadar ezmeye devam ediyorum. Yeteri kadar ezdim. Şimdi eziciyi kenara alıyorum. Bu aşamadan sonra artık spatula ile devam ediyorum. İlk olarak içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz ekledikten sonra şimdi yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz.
Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Unun bir kısmını ekledikten sonra spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Şu an patatesimiz çok sıcak. Un ekleyerek karıştırdıkça biraz daha soğuyacaktır. Sonrasında elimizle yoğuracağız. Ara ara un ekleyerek karıştırmaya ve patatesi soğutmaya devam ediyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra şimdi spatulayı içerisinden çıkartarak hızlıca elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Ele yapışan yumuşaklıkta bir hamur hazırlamamız gerekiyor. O yüzden ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Hamur ne kadar yumuşak olursa bazlamalarınız o kadar güzel olur. Lütfen sert bir hamur hazırlamayın. Yaklaşık iki üç dakika boyunca yoğurarak hazırlıyorum. Zaten bir süre sonra çok güzel bir hamur kıvamına geliyor. Yeteri kadar yoğurarak hamurumu hazırladım. Sizlere şöyle ne kadar yumuşak olduğunu da gösterdikten sonra üzerini kapatıyorum. Yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlenmeye bırakıyorum. Hamuru yarım saat boyunca dinlendirdim. İlk olarak bezelerimizi alacağız. Bunun için bir kaşık kullanıyoruz. Hamurun ne kadar yumuşak ve esnek olduğunu görüyorsunuz. Bir kaşık dolusu beze aldıktan sonra tezgaha bolca un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Çok yumuşak bir hamur olduğu için beze yaparken de bir miktar un kullanıyoruz. İsterseniz tüm bezelerinizi bu şekilde alarak un serptiğiniz tepsiye hamurlarınızı dizebilirsiniz. Sonrasında teker teker açıp pişirebilirsiniz. Ben teker teker bezelerimi alıyorum, açarak diğer bir taraftan da pişiriyorum. Üzerine biraz un ekleyerek hamuru yaklaşık bir çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar elimle açtım. Daha sonra merdane ile devam ediyorum. Yaklaşık olarak yemek tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Hamurun kıvamı çok yumuşak olduğu için bu aşamada biraz un kullanabilirsiniz ama lütfen çok fazla kullanmayın. Sadece merdaneye ve tezgaha yapışmayacak kadar un kullanmanız yeterli olacaktır. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra elimle bu şekilde sallayarak fazla unundan arındırıyorum.
Bir kez daha detaylı şekilde göstermek istiyorum. Tezgaha bolca un aldıktan sonra hamurdan bir yemek kaşığı dolusu unun üzerine ekliyorum. Sonrasında hamurumu beze haline getiriyorum. Elimle güzelce yuvarladıktan sonra hemen açmaya başlıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamuru biraz elimle açtıktan sonra merdane ile açmaya devam ediyorum. Her yeri eşit incelikte olacak şekilde açmaya lütfen özen gösterin. Arada bir ters düz ederek açmaya devam ediyorum. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra elimle sallayarak fazla unundan arındırıyorum. Tavamızın altı en yüksek ayarda olacak. Güzelce ısıttığımız tavaya açtığımız hamuru koyuyoruz. Normal bazlama yapar gibi sürekli çevirerek pişireceğiz. Böylelikle hem içi güzel pişecek hem de kabaracak. Aklınızda soru işareti kalmaması adına pişme esnasını hızlandırarak sizlerle paylaşıyorum. Hafif üzerinde kabarcıklar çıkmaya başladığı zaman hemen ters çevirerek pişirmeye devam ediyorum. Bazlamaların yumuşak olması için hem hamurun kıvamının yumuşak olması gerekiyor hem de pişirme esnasında birkaç kez çevirmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece Allah'ın izniyle sizlerin bazlaması da çok güzel olacaktır. Tekrar çeviriyorum ve ne kadar güzel kabardığını sizlerle paylaşıyorum. Hamuru açma esnasında patlamalar ve yırtılmalar olmadığı sürece pişme esnasında sizlerin bazlaması da bu şekilde kabaracaktır. Altı üstü güzelce pişen bazlamamızı hemen kenara alarak üzerine tereyağı süreceğiz. Hamurumuz bu şekilde kabardığı zaman içi de çok güzel pişmiş oluyor. Vermiş olduğum ölçüden toplamda on tane bazlama elde ediyoruz. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde açıyorum ve pişiriyorum. Pişen bazlamayı hemen servis tabağına alarak üzerine tereyağı sürüyorum. Üzerine sürdüğümüz tereyağı sayesinde bazlamalar hem çok daha lezzetli hem de çok daha yumuşak oluyor.
Bazlamalarımın tamamını pişirdim ve yağladım. Artık servis için hazır. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi sadece üç malzemeden çok lezzetli bazlamalar yaptık. Bu şekilde daha önce hiç denemediyseniz mutlaka bu güzel tarifimi deneyin diyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de nefis bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Özellikle tarifimi deneyen arkadaşların yorumlarını muhakkak bekliyorum. Videolarımı sevdiklerinizle ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.